Sen buna mı vuruyorsun?
Ha, izni var mı bunun?
Hayır, ne çekeceğim? Çıkacak buradan ya.
Ne yapıyorsun? Polis çağırtırma bana.
Hayır ya.
Lan oğlum kalk git çalış ya.
Allah rızası için.
Kaç yaşında adamsın, geliyorsun burada dileniyorsun ya. Ne diyorsun amca?
Doğru söylüyor. Sana mı sor?
Dilenmesi lazım.
Sana mı soracak?
Kalk demedim mi sen hala oturuyorsun burada?
Abi dur Allah aşkına dur ya.
Ya biriniz bir şey yapmayacak mı şu an gerçekten?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şaka değil de sosyal deney olarak geldik. Çok riskli bir sosyal deney çektik. Umarım videoyu beğenir, kanalımıza abone olmayı ve bizi paylaşmayı unutmazsınız.
Bak şimdi ben bu kulağa neden girdim, niçin girdim, ben neden böyle bir şey yapmaya çalıştım sizin için. Tipime bir bak ya. Abone ol, abone. <laughs> Vallahi abone ol ya. Bunun devamı gelecek, serisi gelecek.
Ulan yüz bin izliyorsun, abone olmuyorsun.
Adamı hırpaladık be.
Tipime bak.
Dayak yedim.
Kardeşim Allah rızası için. Evsizim, barksızım.
Gene git ya. Kaç yaşında adamsın, çalışıyorsun ya. Git çalış ya. Al şunları ya, git çalış oğlum, bunlar ne ya?
Abla Allah rızası için yardımcı olabilir misiniz? Evsizim, barksızım abla. Allah rızası için.
Lan oğlum kalk git çalış ya. Kaç yaşında adamsın, geliyorsun burada dileniyorsun ya. Git çalış, millet çalışıyor, sen de çalış ya. Oğlum gidip çalışsana lan. Kaç yaşında adamsın lan. Git çalış, işin de burada senin.
Konuş.
Oğlum hiç kimse bir şey demiyor lan. Şaka gibi.
Abim Allah rızası için sana yardımcı...
Lan oğlum bak. Çalış diyorum, çalış. Dilenme. Al. Al.
Abi Allah rızası için bir ekmek parası abi.
Lan oğlum.
Ramazan ayındayız abi.
Lan git çalış lan, Allah Allah. Burada dileniyorsun.
Abi ben bir şey yapmadım ki.
Lan git çalış. Herkes gitsin çalışsın, sen burada beleş para topla, oldu. Niye çalışmıyorsun? Ha? Git bir işe gir çalış. Niye dileniyorsun burada?
Ya dayı.
Kalk git lan. Hadi hadi. Kalk. Sakatım diyor bir de.
Ya tamam dur.
Hadi göster bakayım neren sakat. Buyurun.
Gider misin?
Doğru mu sizce yaptı?
Gene de sizin böyle davranmanız doğru mu?
Hayır, dilenemez burada başka.
Polisi ararsınız, polis gerekeni yapar zaten.
Abi Allah aşkına sabahtandır karışıyor ya burada.
Ben ben çalışıyorum.
Bu doğru değil.
Lan hayır, çal, kalk git çalış hadi.
Ya hayır gider misin?
Polisi arayıp o halleder zaten.
Ya polisi arayayım da burada dilenemez.
Arayın ama vurmanız doğru değil.
Hayır vurmadım ya, kalk git çalış.
Ya git sen kardeşim ya Allah Allah.
E yani ben buradan gelirken gördüm.
Nereden gördünüz?
Buradan gelirken kafasına vurduğunuzu gördüm.
Ya vurmadım, şapkasını kafasına vurdum ya, kalk git çalış lan.
Ya kardeşim Allah rızası için git ya. Durumum yok diyorum, anlamıyor musun?
Lan git bir işe gir çalış. Ne işin var burada?
Ya Allah'ım yarabbim ya.
Ne diyorsun amca?
Doğru söylüyorsun.
Kalk git çalış hadi, elini ayağını tutmuyor. Hadi kalk. Kalk.
Doğru söylüyorsun.
Tamam, çalışabilir.
Tepkiniz için çok teşekkür ederiz. Ne yapıyorsun?
Sen nerede çalışıyorsun?
Ben mi? BuNeLa T V.
Ha?
BuNeLa T V.
Kaybol çabuk.
Ne?
Lan bir saatten beri aynı hareketi yapıyorsun herkes, herkes geçerken çocuğa.
Tamam.
Hayır sen çocuk güya mendil satıyor, sen de vuruyorsun aynı hareket.
Abi, abi dilenci burada dilenemez ki abi.
Kaybol. Sen nerede çalışıyorsun burada?
Ben bu şeydeyim, benim bir şirketim var, şirkette çalış.
Lan nerede çalışıyorsun sen? Hangi şirkette çalışıyorsun? Burada esnaf mısın? Bak bu adam esnaf, ben esnafım.
Yok.
Kaybol şuradan.
Ben BuNeLa şirketindeyim.
Sen de kalk. Yürü.
Abi Allah rızası için ekmek parası gözünü seveyim.
Lan kalk git çalış lan. Kalk git çalış. Kalk git çalış. Çalış lan. Kaç yaşında adamsın dileniyorsun. Ah, ah paranı da koy. Kaç yaşında adamsın. Ç- çalışması lazım. Niye dileniyor ki?
Sana mı soracağım?
Dilenmesi lazım.
Sana mı soracağım?
Tamam niye alkol yapıyorsun ki?
Sen niye vuruyorsun çocuğa?
Ama çalışması ya çalışması lazım.
Siktir git lan, sana mı soracağım?
Mübarek çalışması lazım.
Sana ne, sana ne birader?
Ya haklısın da çalışma.
Git lan buradan. Abi bir rahat bırak gözünü seveyim, beni rahat bırak abi ya.
Niye dileniyorsun lan? Kaç yaşında adamsın? Niye dileniyorsun?
Abi Allah aşkına bir şey deyin şuna, gözünüzü seveyim ya.
Niye dileniyor burada bu?
Tamam da senin için mi dileniyor?
Ama niye dileniyor? Belli sebebi yok. Çalışabilir.
Abi hadi.
Usta çalışabilir.
Hadi abicim hadi. Tamam çalışsın, seni ilgilendirir mi?
Ya ilgilendirir ilgilendirmez. Baksana şuna, ağlıyor bir de yalanda.
Abi sabahtandır, sabahtandır başıma bela olmuş ya.
Sen de inandın bak hemen.
Abicim karışma hadi.
Ya oğlum dilenemezsin burada lan.
Sana ne oğlum?
Ya dilenemezsin.
Aa bak Allah Allah git.
Ya, ya yasal değil bir kere.
Oğlum sana ne?
Yasal değil bir kere.
La oğlum.
Hayır yasal değil bir kere usta. Dilenme dilenme. Nasıl?
Abi ben kendi paramı kendim kazanıyorum. Niye geliyorsun abi sen benim yanıma?
Kaç yaşında adamsın sen, niye dileniyorsun? Bu ne? Lan biz bu kadar parayı kazanmak için neler çekiyoruz? Dileniyor burada.
Ha?
Dileniyor, elindeki paraya bak. Bu kadar parayı nereden bulacaksın abla? Dileniyor bak.
Kazanmış ki var. Niye dövüyorsun?
Ya, ya çalış burada dilenemez. Ya ne bak bak.
Abi Allah rızası. Abi gözünü seveyim vurma ya.
Yukarıdan zaten herkes bakıyor, yukarıdan da bakıyor, apartmanlardan da bakıyor.
Kim bakıyor?
Biz de bakıyoruz, yukarıdan serden sana bakıyoruz.
Bana mı bakıyorsunuz?
Evet.
Sosyal deney çekiyoruz abla.
Ha?
Sosyal deney, farkındalık yaratmak için.
Evet, bak sana bir şey...
Yok hayır hayır vurmuyoruz arkadaş, bizden sosyal deney çekiyoruz. Kameramız şurada.
Sanırsınız seviniriz. Tepkiler için. Abi Allah rızası için evsizim barksızım gözünüzü seveyim.
Oğlum ben sana demedim burada durma diye lan.
Abi ben sana ne yaptım gözünü seveyim Ramazan'ı.
Oğlum kalk demedim mi sana?
Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsun?
Ya o burada dilenemez.
Sana ne kardeşim?
Dilenemez. Yasal hakkı değil.
Çekilir misin ya?
Hayır ne çekeceğim? Çıkacak buradan ya.
Çekilir misin? Ne yapıyorsun? Polis çağırtırma bana.
Hayır ya. Polisle de görüştük, burada dilenemez.
Hayır.
Ne yaptın? Niye vuruyorsun çocuğa?
Salak mısınız ya?
Ne dileniyor ya? Burada dilenemez ya. Kalk lan.
Seni ilgilendirmez onun dilenip dilenmediği. Polisi ararsın ya da zabıtayı.
Ya bırak, kalk şuradan.
Hayır ya, saçmalama, ne yapıyorsun sen?
Seni, seni ilgilendirmez ki.
Kalk şuradan.
Abi Allah rızası için karışma.
Arkadaşlar sosyal deney.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Kalk diyorum sana.
Abi Allah rızası için vurma gözünü seveyim.
Oğlum kalksana.
Tamam abi gideceğim. Tamam abi gideceğim tamam.
Oğlum kalk.
Tamam abi niye karışıyorsun bana gözünü seveyim Ramazan ayında ya.
Kalk şuradan kalk.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Kalk. Burada dilenemez ya.
Çekil.
Hayır öyle bir şey yok kalk.
Hayır ya. Sana mı soracaktı? Çekil.
Kalk bana soracak tabii.
Hayır ya, çekilir misin?
Burası benim mülküm. Kalk şuradan.
Nerede senin mülkün ya? Göster, tam senin mülkün olduğunu göster.
Benim mülküm. Kalk.
Ya zarar verip durma adama.
Dur abi dur.
Kalk diyorum şuradan sana.
Abi Allah Abi dur
Al şu paralarını da yürü.
Ya çekil.
ya.
Hadi kalk.
Çekilir misin?
Oğlum kalk demedim mi sana, hala oturuyorsun burada.
Abi dur Allah aşkına dur ya.
Ya biriniz bir şey yapmayacak mı şu an gerçekten?
Kalk diyorum sana.
Çekil ya.
Üstün başımı da pislettin zaten. Kalk oğlum şuradan.
Abi niye kızıyorsun abi tamam.
Üstün başınla adam oluyorsun sanki.
Kalk şuradan.
Çekil ya.
Kalk.
Dur Allah rızası için dur ya.
Sana kalk diyorum oğlum.
Çekilir misin? Ya illa ben seni iteyim mi?
Oğlum kalksana. Kaç oldu oğlum buradasın sen?
Abi Allah rızası için yardım eder misiniz?
Kaç oldu oğlum bu?
Abi dur gözünü seveyim bana niye abi vurma. Tamam abi.
Sana kalk demedim oğlum ben buradan.
Adam abi benim sana ne zararım dokundu gözünü seveyim ya.
Oğlum ne işin var burada? Milleti Ramazan'dan önce suistimal ediyorsun ya.
Abi zararım yok ya abi niye karışıyorsun bana gözünü seveyim ya.
Kalk şuradan. Kalk.
Ayıp olur, ayıp olur ya.
Pislik herif kalk şuradan. Leş gibi de kokuyorsun ya.
Abi dur vurma. Dur ya.
Abi pis pis kokuyor ya.
Psikolojisi sana ne ya?
Ya rahatsız oluyorum, kalksın buradan ya.
Sen yararsın, sen yola devam et.
Hayır ya, kalkacak buradan, öyle bir şey yok abi.
Kardeşim. Akıllı ol.
Abi akıllıyız o, kalksın buradan pislik ya.
O da, o da zavallıysa o zaman çalış.
Abi ne zavallı, böyle zavallı mı olur? Dileniyor işte.
Ne alıyorsun?
Pislik herif ya, kalk lan.
Ya bir dur ya.
Kalk şuradan.
Dur abi vurma Allah aşkına vurma ya.
Abi. Oğlum kalk lan. Oğlum ben sana kalk demedim mi?
Sorun mu var?
Sorun var burada. Şey yapıyor pis pis.
Tamam, bu, bu şekilde olmaz ama.
Hayır üç gündür söylüyorum kalkmıyor, kalk şuradan.
Tamam, anlıyorum ben sinirlenmiş olamam ama
Git çalış lan. Elin mi tutmuyor, ayağın mı tutmuyor?
Abi gözünü seveyim bana karışma.
Elin mi tutmuyor?
Abi bu Ramazan ayı niye bana karışıyorsun ya?
Lan git çalış çalış.
Allah rızası için neden karışıyorsun bana ya?
Çalış oğlum çalış. Çalış. Nasıl? Bak di dileniyor burada.
Dilersin, sana ne kardeşim?
Dilenemez lan, niye dileniyor? Bayağı dilenemez. Niye dileniyor? Ya izni var mı?
Nasıl izni var?
Sen buna mı vuruyorsun?
Ha, izni var mı bunun? Abi dur dur. Sosyal deney gözünü seveyim. Nasıl vurdu? Ay. Ulan.
Ayıp ama. İnsana öyle vurulur mu hemen ya?
Ben bilmiyorum kardeşim benim.
Valla özür dilerim. Ama öyle, öyle vurulmaz mı mübarek ya? Sosyal deney çektik. Allah senden razı olsun. Kimse tepki göstermiyor. <laughs> Allah razı olsun. Ama döveceğim mübarek dur ya. Uzatamadım daha fazla.
Eyvallah abi.
Bu bizden ya. Kurban olurum buna.
Buradan sosyal deney çekiyoruz. <laughs> El sallayabilirsin oraya.
Teşekkür ederim kardeş.
<laughs> Bizim ekip arkadaşımız abi.
Kardeşler razı be.
Suriyeli, Suriyeli
Çok
Kardeşler razı be.
zannettim.
teşekkür ederiz abi böyle duyarın olduğu için.
Ben, ben Suriyelilere ben bak Suriyelilere nefret ediyorum.
Allah senden razı olsun abi.
Niye vatanı bırakıp kaçtıkları için?
Abi şöyle söyleyeyim.
Ama yine sonuçta Müslümanız hep kardeş yani.
Aynen abi.
Ha ne kadar mazlum da olsa sahip çıkmak lazım.
Allah razı olsun.
Her zaman için dışlamamak lazım.
Aynen, aynen.
Evet abi. Allah razı olsun.
Biz de onun için teşekkür ederiz.
Eksik olmazsa arası.
Çekil.
Sosyal deney yapıyoruz. <laughs> Abi sosyal deney yapıyoruz.
El sallayabilirsiniz.
Böyle mi? Gidiyorum ben.
Evet arkadaşlar, güzel bir videonun daha sonuna geldik. Ekip olarak hakikaten biraz zorlandığımız bir video oldu. Çünkü sosyal deney çektik ilk defa.
He, güzel güzel.
Şahsen kendim de yoruldum. Arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Güzel bir içerik çıkarttık. Devamı gelecek inşallah. Abi, Apo, Sarı hepsine teker teker teşekkür ederim. Tokat yiyen arkadaşımıza paslıyorum hemen.
Ba- başım ağrıyor artık yani, öyle bir vurdu ki yani şu an şu sağ taraf böyle <laughs> tam hissedemiyorum ama iyi ki vurdu diyelim. Canım acıdı belki ama insanların böyle şeylere tepkisiz kalmaması gerekiyor arkadaşlar.
Aynen öyle.
Dayak yemiş olabilirim ama pişman değilim. Umarım videoyu beğenip bu dayağı <laughs> yediğime ya aynen taçlandırırsınız yani.
Taçlandırırsınız. Hiç kimseyi hiçbir zaman hor görmeyin.
Sen de ben.
Yani bizden size büyük bir tavsiye, kardeşleriniz olarak görün bizi. Ülkemizde çünkü aç, susuz, evsiz, bir başına kalan insanlar da var. Biz inanıyoruz ki bu içeriye güzel tepkiler gelecek. Devamı için beğenmeyi, paylaşmayı.
Kanala abone olmayı
Ve yorum yapmayı unutmayın.
kesinlikle. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
He.